Süper desen süper, star desen star, lider desen lider, kral desen kral. Bakın adam süper, bakın adam star, bakın adam lider, bakın adam kral. Süper desen süper, star desen star, lider desen lider, liderin lideri. Bakın adam süper, bakın adam star, bakın adam lider, bakın adam kral. Süper desen süper, star desen star, kral desen kral, kralın kralı. Bakın adam süper, bakın adam star, bakın adam lider, bakın adam kral. Türkiye'nin süperi, Türkiye'nin starı, Türkiye'nin lideri. İşte buna denir dünyanın süperi, dünyanın starı, dünyanın lideri. İşte şuna denir Türkiye'nin süperi, Türkiye'nin starı, Türkiye'nin kralı. İşte buna denir dünyanın süperi, dünyanın starı, dünyanın kralı. İşte şuna denir Türkiye'nin süperi, Türkiye'nin starı, Türkiye'nin lideri. İşte buna denir alemin süperi, alemin starı, alemin lideri. İşte şuna denir Türkiye'nin süperi, Türkiye'nin starı, Türkiye'nin kralı. İşte buna denir alemin süperi, alemin starı, alemin kralı. İşte şuna denir.